Merhaba arkadaşlar Yalıçapkını dizisinde başrol oynayan iki ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in evlendikleri iddia edildi. Söz konusu iddia ardından Mert Ramazan Demir'in yakınları bir açıklama yaptı. Yalıçapkını dizisinde başrol oynayan iki ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir bir dargın ve bir barışı sürdükleri ilişkileriyle ilgili ortaya bir yeni iddia atıldı Afra Sarıçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in gizli evlendiği iddia edildi taraflara yakın kaynaklanan gazete ve magazin yaptığı açıklamada doğru değil evlenmedi İspanya'da sadece tatillerle ifadeleri kullanıldı bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı